Burayı da full doldur kanka. Doldur doldur.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi?
Tamam doldurma amına koyayım.
Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Şuraya da siyah yap. <laughs> Amına koyayım ya. Ay ay. Kanka diğer bak şu taraf senin. Aga. Yahu yeter yeter.
Ya
Yeter. Yanın yarısı burada amına koyayım. Sağ mı sol mu?
taraf benim.
O taraf senin mi? Tamam bu tarafta benim o zaman. Hazır mısın? Kanka bir şey diyeceğim. Bir dakika. Başlamadan önce gelsene yanıma şöyle. Bu kameraya doğru bak. Benim baktığım tarafa bak. Benim baktığım tarafa bak. Oo. Evet abi.
Seyretme lan!
Şu yanımda gördüğünüz kişi var ya.
Seyretme dana!
<laughs> Hazır mısın kardeşim? Ha? Hazır mısın?
No.
Hazır mısın?
Yes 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 seni gömelim.
Kanka modern evlerin ilk videosu ve ilk yapacağımız evler. Başlayalım mı?
Başla.
Hadi başla.
<laughs> on altı milyon euro. Kime verilir lan on altı milyon euro? Sence?
Multimilyoner kardeşim, milyon değil. Satmam ki o evi.
Diyorum acaba en sonunda
Alamazlar. Bu ev gerçekte olsa ben alayım ya.
alırsan kanka. <laughs> Yani
Alırız.
Bitti mi senin ev?
Ya şu bağırma bak lan.
Bitti mi lan, bitti mi?
Benim bitti kardeşim. Biz her zaman daima hazır olun.
Hadi gel. Hadi gel.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkimizin de evleri bittiğine göre ve evlere bakmaya başlayalım o zaman. Olur mu kardeşim?
Olur efendim.
Hadi başlayalım. İlk sen mi ben mi?
Sen başla.
Hadi gel. Şöyle etrafına bak bakalım.
Evet. Tam bir çiçek yuvası. <laughs>
<laughs> Tam bir çiçek yuvası. Gel bakalım.
Nereden giriliyor böyle? Ha, selamünaleyküm.
Burada ayakkabılarını çıkar birader. Çıkar lan.
Bende ayakkabı yok ki ya.
<laughs> Şimdi geldi jeton. <laughs> Burası zaten televizyon izleme yerimiz. Buraya, burası ebeveyn yeri.
Neyi bura? Aa, en sevdiğim film başlamış bir dakika.
İskelet Ordusu kanka bu filmin ismi.
Bir tane var ama.
İşte İskelet Ordusu tekten çoğalacak. Oo. Oğlum ben senin yanında <laughs> niye yatıyorum?
Aa,
<laughs> Allah Allah.
terbiyesizlik yapma ya. Git çocuk yatağında.
Gel yukarı çıkalım gel.
Geliyoruz.
Burası birader neresi sence? Şöyle baktığında ne gelir aklına?
Bakayım. Tam, tam benlik. Kanka burada bir tane eksik ama.
Sen çaldın galiba onu.
<laughs>
<laughs> Ya burada da yataklar var. Burası da uzanıp güneşlenme amaçlı.
Şazon.
Şezlong.
Benden bakıp yaptın galiba.
Sende de mi var birader ya? Benim ev bu kadar birader. Dur gel.
Burası neresi?
Burası kanka. Yukarıda kitap okuduktan sonra ya, tabii herkesin uykusu geleceği için direkt yatak koyduk uyusunlar diye.
Allah belanı versin. Üstüme niye kalkıyor?
<laughs> Benim evim bu kadar birader.
Evet. Ne kadar kardeşim buranın fiyatı?
Kanka burası on altı bin lira.
He, ucuzmuş. <laughs>
Oğlum bizim modern ev serisinde paranın değeri yok işte. Anladın mı? O yüzden.
Anladım abi. Ben şunları buda buda. Büyümüş. Evet, şimdi benimkine gelelim. Görüyorsun. Direkt girmeden alıcı sahibini korkutuyor.
<laughs> Ee,
iki milyon elmas evin fiyatı. Değecek mi gel bak. Evet, girişimiz bu şekil. Gelir misin? Gelsene oğlum.
Kardeşim bak. Sigara içiyor. Kardeşim
It was late at night. You.
Sonra geliyorsun buradan.
Okey, güzel.
Efendim sabah kalkıyorum. Güneşe bakıyorum. Evet diyorum. Tık doğdu güneş.
Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. <laughs> Lambur lumbur, tarhana bulgur.
Atlıyorsun buradan içeri. Ya ayakkabı. Mayon yok mu oğlum senin?
Yok.
Gir lan. Gel buraya. Tamam yeter gel.
Oh, rahatladım ya.
Ve buraya geliyorsun. Burada yatıyorsun. Bak içecek yerin var.
Oy.
Güneşliğin var.
Oh,
Yattın. Yattın. Gel.
evet.
Sonra buraya geliyorsun.
Güzelmiş. Ha.
Kardeşim bu zenginlere özel bir şey.
Ha.
Ayakkabını burada çıkarıyorsun. Ya da oturup çıkarıyorsun.
Vay.
Sonra giriyorsun. Bismillah diyerek. Bak bizde de Bismillah diyorsun. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi girişte solumuzda bir tane mutfağımız var. Burada efendime söyleyeyim dolap kapaklarımız. Oğlum oraya ellemez. Sonra burada, burada yemeğini yiyorsun. Dört kişi, biz dört kişi bir aileyiz. İstersen yukarıdan sandalye getirebiliyorsun.
Ha, güzel oldu.
Şimdi bu tarafa doğru gelin.
Geldim.
Burada hikaye okuma köşemiz var. Sandıklar bakmasın oraya da.
<laughs> Sandık. Sandık boş.
Burada altın setimiz var. Böyle duruyor.
Oo.
Zor zamanlarda kullanabiliyorum. İçeride,
Oo, banyo.
içeride bir banyo.
Hani banyonun şeysi nerede?
Yap. Terbiyesiz. Burada bir tane klozetimiz var. Ayaklarını koymak için halı bile var. Sonra burada el yıkama yerimiz. Bu da aynamız. Bu ayna.
Oo. Kanka kendim çok güzelmişim ya.
Ben her gece burada saçımı düzeltiyorum.
Ha, güzel.
Dinler misin? Dinler misin? Nereye gidiyorsun? Ben oraya gitmeyecektim ben. Ama ev senin gibi davranma lütfen. Gel takip et şimdi.
E, kanka belki satın alacağım. Allah Allah.
Burada yatak odamız var.
Oo, güzelmiş ya.
Burada benim köpeğim. Köpek mi bu? Ben de bilmiyorum ama bana kakalılar iki dolar.
<laughs> Allah'ım ya.
Burada çalışma masam var.
Bilgisayar nerede bunun?
Çalışıyorum, işlem. Bilgisayar. Amına koydum lan.
Ay, ay.
Aa, bu ne kardeşim ya?
Kardeşim hemen koyalım oraya bir tane yenisini.
Yok böyle bir şey. Ananın ki. <laughs> <laughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Ay, oğlum ya.
Gel gel.
<laughs> Kanka ben bunu sevmedim.
Sonra buradan buraya çıkıyorum. Biz bir hava, kahvemi.
Bu olsun.
Evleneceğim. Oğlum o mu? Çık. Gel.
Ya bu daha güzeldi ama.
Burada kahvemi içiyorum.
Oo.
Sabah manzarayı.
Diyoruz.
Burada kahvemizi içiyoruz.
Başka bir yer kaldı mı?
Burada da benim ilk öldürdüğüm hayvanın <laughs> resmi var. Piglin.
Vay vay.
Kendisi Piglin.
Vay.
Domuzcuk.
Ee, başka bir yeri kaldı mı?
Ender yerinde. Kardeşim bahçemiz bu büyüklükte. Çevreli. Kesinlikle korunaklıdır. Kiraz çiçekleriyle süslemeli. Ayrıca kahverengi camlarımız var. Evimiz iki milyon elma alıcısını buluyor.
Harbiden de iyi.
Alıcıya hayırlı olsun. Otobana sıfır. <laughs> Gördüğün gibi otobana.
<laughs> Otobana direkt otobandayız.
Otoban.
<laughs> Güzel. Gel hadi veda.
Çıktım baktım hop.
Tamam hadi gel veda edelim.
Otoban.
Gel gel. Gel Allah'ım gel. Bıktım ben bundan ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ne yapıyorlar?
Like.
<laughs> Bir daha söyle.
Like.
Beğenip like atıp kanala abone ol.
Like
Hadi ha söyle hadi.
atmayı unutuyorum.
Hadi söyle. Söyle söyle.
Like atıyoruz. Like.
Ee, başka ne yapıyoruz?
Abone oluyoruz.
Evet.
Daha ne istiyorum biraz?
<laughs> Bildirimler.
Daha ne istiyorum?
E, Bildirimleri açmayacaklar mı?
Yani bildirimleri ister açarlar ister açmazlar yani o size kalmış. Ama aç.
Ha, tamam. <laughs> Tamam. Hadi bu videonun da sonuna geldiğimize göre kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Adios.